Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Gürcistanlı Türk Azeri oyuncu yani Elnur. Ee, bugün sizlerle kanalımın ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu videoda sizlerle konuşacağım birkaç konu var. Arkadaşlar, neden bu kanalı açtım ve neden videolar çekiyorum? Ee, daha doğrusu çekeceğim. Ee, şimdi ilk önce Bedlion serverındayız ve e, Arena P V P atacağız. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, biraz P V P'm kötüdür. E, şimdi girelim arkadaşlar. E, bu kanalımın ilk videosu dediğim gibi arkadaşlar. E, biraz heyecanlıyım çünkü daha önce hiç Türkçe video falan çekmedim. Türkçe'de zaten ilk defa böyle konuşuyorum. Ee, yani arkadaşlar ben bir Türk değilim. Ben bir Azerbaycanlıyım ve Gürcistan'da yaşıyorum. Yani şimdi başlayalım arkadaşlar. Önce bir şunu kesebilsem <laughs> diyeceğim de arkadaşlar nasıl keseyim ben bunu ya. O Bu arada arkadaşlar ben bir e, yani iyi konuşamıyorum, iyi yürüyemiyorum, iyi koşamıyorum. Ben bir engelliyim yani. Ee, öyle söyleyeyim arkadaşlar. İkinci oyunumuza girelim. Ee, bu kanalda e, valla benim öyle çok oyunum yok arkadaşlar. Minecraft falan oynuyorum. Minecraft oynuyorum. C S bir nokta altı oynuyorum. Eğer isterseniz C S bir nokta altı e, ve e, klasik e, serverlerde oynuyorum arkadaşlar. Ve Türk serverlarında değil yani Gürcistan serverlarında. Size de Gürcistan'da birkaç söz söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu şu anda. Yiyelim şöyle bir göpürleyelim. Hop. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, ben e, Türkçeyi falan e, yani kendi kendime konuşarak bilmedim yani. E, öyle söyleyeyim, ben bir Azerbaycan Azeriyim yani ve e, Gürcistan'da yaşıyorum. Gürcistan'da Türkiye'ye yakın bir yer. E, Türkiye'ye gelmek çok istedim ama gelemiyoruz işte. <laughs> Ne yapalım? Bir de Türkiye'nin çiğ köftesini falan seviyorum. Ondan yemek yani birkaç kere yedim de çok iyi yani. <laughs> Ve yaşım on iki on üç arkadaşlar. Ee, şimdi çıkacak oradan birkaç arkadaş velet falan diyecek. Arkadaşlar yani ben YouTube'a e, yani öylesine oyun oynuyorum falan böyle e, konuşalım falan diye e, başladım arkadaşlar. Şimdi başlıyorum zaten.
Hop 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 hop. Ne yaptın aga sen ya? on kalp G G. G G ten ya. <laughs> Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi e, Türkçeyi nereden öğrendim? Bu kadar iyi nasıl konuşabiliyorum? Yani e, işte o öyle konulara Survival Games'te konuşacağız. Bu sadece bir e, tanışma videosu olsun sizinle. Yani ben aslında bir tane kanalım vardı arkadaşlar ama Türkçe değildi. Hiç Türkçe videolar falan çekmiyordum. Gürcüce çekiyorum arkadaşlar. Eğer inanmıyorsanız e, yani Gürcüce size bir şeyler söyleyebilirim mesela. E, merhaba demek, gamacoba demek arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Yani bu arada Minecraft hakkında iyi, çok iyi değilim. E, altı yıldır değildi. Aynen iki üç yıldır C S bir nokta altı oynuyorum. Bu arada Gürcistan'da da öyle e, ininal kart falan yok. O yüzden Steam'den bir şey alamıyorum arkadaşlar. Bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ve size, size de böyle e, işte çekerim oyunlar arkadaşlar. Sistemi kaldıracak oyunları alırım ve çekerim. Bana yardımcı olursanız işte ne bileyim e, neydi lan, işte nasıl alıc, al, alı, alınacağını söylerseniz bana Steam'den oyun falan çok sevinirim. Neyse bu arkadaşlar çekelim keselim diyeceğim de yani bok gibi oynuyorum oğlum. Şuna baksana. Hop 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 hop. Tamam. Okladık bayağı bir ama ok şeyi de olmuyor ki arkadaşlar. Yani Türkçeyi kısaca söyleyeyim nereden öğrendiğimi. Ee, yani ben arkadaşlar e, Türk mesela arka sokaklar vardı, Sungurlar falan vardı. Oradan öğrendim. Bilgisayarım o, daha yoktu o zamanlar arkadaşlar ve oradan ben Türkçeyi o, iyi öğrenmesem de biraz öğrendim. Sonra bilgisayar alın, alınca arkadaşlar altı yedi yaşında işte orada Türkçe e, bir şeyler falan yaptık işte, ne bileyim Türk Minecraft oynadım işte, gördüğünüz gibi zaten Minecraft'ta e, Türk serverlarında takılıyor, takılıyordum. Ben e, işte Türk videoları falan izliyorum. E, Türkiye'nin e, valla birçok kanalını biliyorum yani.
Öyle bir e, konularda gelecek arkadaşlar Survival Games'e. İki el daha atalım ve videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. İsmim ha Cheeseboy doksan dokuz. Abi. Oğlum harbiden o mu lan? Can abi mi lan bu? Tövbe tövbe. Lan bir dakika, pıtı çekineceğim. Hayda. Cheeseboy tamam. <laughs> Elim ayağım titriyor beyler. Galiba Cheeseboy değil ama. Neyse. Böyle yazılmıyordu galiba Cheeseboy. Hayda, ne yapıyor oğlum bu? Beyler. <laughs> İki kalple kesti. Hayır abi, bu Cheeseboy falan değil. İki tane şey var galiba, bilmiyorum. Bir dakika. Cheese. Yok abi. <clears throat> Neyse, bu senin sonuncu el olsun arkadaşlar. Ee, şimdi diyecekler Gürcistan'ın neresinde yaşıyorsun? Ee, ben Gürcistan'ın Marneuli e, şehrinde yaşıyorum arkadaşlar. Yani Marneuli e, şehir nasıl diyordu lan? İşte ne oluyor aga? Niye vurmuyorsun bana ya? Gözünü sevdim, niye vurmuyorsun? <laughs> e, Marneuli şehrinde yaşıyorum arkadaşlar. İsmim Elnur, soyadım Guseynov, yani ben bir Azerbaycanlı olduğum için böyle ismim falan. Bu da Elnur isimli arkadaşlar çok yani. Elnur ismi de bir kız ismi değil arkadaşlar. Bir e, oğlan ismi yani. E, yani şöyle diyeyim. E, nasıl diyeyim? <laughs> Anlatamadım işte arkadaşlar. Siz anladınız. Neyse. Bir daha girelim diyeceğim de tövbe tövbe ne oluyor lan? Ha. Bu son el olsun arkadaşlar. Bu ne ya? Erol'a girdim, Allah kahretsin ya. <clears throat> Şöyle bir ışınlanan ışınlanan <laughs> konuşamıyorum aga ya. Ay Allah belanı versin bu, gel lan buraya.
Gelsene lan. Oha, soru işareti yazdı lan. Adam beni duyuyor mu acaba? Acaba o bir şeytan mı? Acaba Illuminati mi? Allahu Ekber. Tövbe tövbe. Lan gel. Of. Hop. Arkadaşlarım ben bu arada kredi kartım falan yok. Yani ben para kazanmak için başlamadım YouTube'a. Ben bir aile kurmak için, yani şöyle diyeyim, yüz aboneye kadar gitmek hayalim şu anda. Şu anda yüz abone hayalim yani. Öyle diyeyim. Cinke ne lan? Ne diyor oğlum bu? Ay anam ya. Tövbe tövbe. Ulan ben senin var ya babaanneni var ya şimdi. Babaannenin babaannesi tövbe. Hiç vuramadık adamı aga ya. E, neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. E, bu ilk videomda arkadaşlar biraz amatörce olmuş olabilir, o yüzden e, bu arada beyler e, şu e, banner mıdır nedir? Öyle bir şey yapan varsa lütfen beni Skype'tan eklesin. Şöyle ekleyebilir arkadaşlar. Videonun altına da yazacağım. Elnur Elnur sekiz böyle ekleyebilir arkadaşlar Skype'ımı ve oradan konuşabilirim arkadaşlar. Ee, bana banner yapacağım, yapacak olursa, ço-, çünkü lazım arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Eğer beğen-, beğendiyseniz videoyu e, like atmayı e, unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Bu ka-, bu kadar. Ben, e, bu sefer benden bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir yani, ne diyeyim. Hadi bye.